Evet, Nesine TV olarak Pazarspor'un kampındayız. Pazarspor finalde Somaspor'la karşılaşacak. Yanımızda iki tane genç, bir tane de tecrübeli oyuncu var. Yanımızda, hemen yanımda Mithat Pala, ortada Şahin Ali Terzi ve Hüseyin Eray Karataş var. Önce en yakın olduğu için Mithat'tan başlayalım. Mithat, devre arasında Çaykur Rizespor'a transfer oldun. Kendi takımında yine kiralık olarak devam ediyorsun. Çok önemli bir çok temposu yüksek bir maç oynadınız aslında. Nasıl geçti maç? Son dakika ki ona da geleceğim. Eray'a attığı gole de geleceğim. Nasıldı sizin için maç?
Öncelikle maçı zaten hazırlanmıştık. Çok iyi hazırlandık takım olarak maça. Maç ilk başta zaten ortada başladı. İki takım da tek maç olduğu için zaten çok fazla hazır değildik. Yani maç bizim açımızdan çok yorucu geçti. Aslında temposu yüksekti maçın. İstediğimiz sonucu aldık. Yani gayet istediğimiz gibi oldu maçta. Yani çok yorgunluk oldu evet maç sonuna doğru ama yani sonuçta istediğimiz neticeye ulaştığımız için mutluyuz yani.
1-0 iken bir Cevat Kuyu herhalde sağ bek çalımlarla falan girdi girdi. İkinciyi kaçırdı. Orada bir eyvah dediniz mi? Ben hani sizin saha içindeki durumunuzu merak ediyorum mesela.
Yani tabii ki de 2-0 çok büyük bir avantaj tek maç olduğu için playoff'ta. Yani tabii ki de çok üzüldük kaçırdığı için. Ama yani yine bırakmadık, devam ettik. Sonuçta 90 dakika maç. Sonucunda yine istediğimiz neticeye ulaştık. Bunun için mutluyuz.
Şimdi Çaykur Rizespor'da transfer oldun. Önümüzdeki sezon burada mısın? Çaykur Rizespor'da kampa mı gideceksin? Hani ben de durumu bilmediğim için hem izleyiciler öğrensin diye sorayım dedim.
Ya ben devre arası transfer olduğum için sezonu bitirmem açısından, kendi gelişimim açısından Pazarspor'da devam ettim sezonu bitirme açısından. Sezon sonu Rizespor'la sezon başına kampa gideceğiz. Ona göre işte duruma göre önümüzdeki sezon Rize'deyim veya işte kiralık gidebilirim.
Şimdi Şahin Ali Terzi. Şahin Ali'yi ben çok eskiden tanıyorum. İşte Çaykur Rizespor altyapısında bir dönem Hüseyin Kalpar'la Mustafa Denizli ile çalıştı. Yani çok uzun süredir tanıdığım için çok da sevdiğim bir kardeşim, bir kere samimi bir itirafta bulunayım. İşte ondan sonra Yeni Malatya Spor'a gittin. Maraş o zaman birinci ligdeydi. Maraş'ta oynadın. Tepecik Spor, Kırklareli Spor, Karagümrük, Dardanel, Ali Beyköy. Bayağı bir takım gezdi Şahin Ali. Buraya geldin Şahin Ali, memleketinin takımı. Bir sakatlık yaşadın sezon başında, ciddi bir sakatlık yaşadın. Takımda da bir abi pozisyondasın, tecrübeli bir oyuncusun. Nasıl hani buraya geldin, mutlusun, sonuçta memleketine döndün yıllar sonra. Bir de çok önemli maça çıkacaksın. Senin düşüncelerini alalım.
Öncelikle çok teşekkür ederim sözleriniz için. Uzun bir süreden sonra pazara geldim. Kendi memleketimde oynuyorum. Ligin ikinci haftasında bir sakatlık yaşadım. Köprücük kemiğim kırıldı. Yaklaşık bir 4,5-5 ay sonra sahalara döndüm. Bu benim için Uzun bir süre. Takımı da yalnız bırakmadım ama o süreçte. Her zaman yanında oldum, destekçi oldum. Maça gelirsek iyi bir maç oldu bizim için. Nitekim kırmızı karta kadar ama. Kırmızı kartı yedikten sonra ikinci yarı oyundan çok düştük. O da pandemi sürecinde o kısa 20 günlük bir idman yapmamız bizi bayağı zorladı. Rakibin 10 kişi kalmasaydı eğer bizi çok zorlayacaklarını düşünüyorum. Ama şans Eray'ın son dakikada 90+6'da attığı şutla kontribeye de kalıp galibiyete uzandık. Final maçında inşallah kazanan taraf biz oluruz. Bunun için çok çalıştık sezon başından beri. Başkanımız olsun, yöneticiler olsun, hocalar. Hep birlikte kenetlendik. Bunu başaracağımızı biliyoruz. Genç bir takımız ama mücadeleyi seven bir takımız. İnşallah ay sonu bayram, çifte bayramla pazara döneriz inşallah.
Çok takım gezdin, tekrar memlekete döndün. Hani ben çok iyi tanıdığım için, anne babayı bildiğim için onlar da artık kal diyor herhalde, artık gitme diyorlar herhalde. Yanında görmek istiyorlar. Bir daha bir çay çok var. <laughs> Çaylar da var.
<laughs> Evet, çay çok abi. Sezon bitti mi direkt çaya gidiyoruz zaten. Ya aile bambaşka. Onu ayrı bir yere koyuyoruz zaten. Annem babam burada kalmamı istiyor. Eğer başkanlarım, yöneticiler, hocalar isterse memnuniyetle kalırım. Her şeyin hayırlısı olsun diyelim abi inşallah. Finali görelim, ondan sonra konuşacağız.
Hüseyin Eray Karataş, Beşiktaş altyapısında yetişti. Silivri'de de oynadı. Maça girdi, çok acayip bir tempo kattın maça. Hani dinamikliğinle. Gol de zaten hani finali getirdi aslında. Nasıl oldu buraya geliş sürecin Eray? Hani bir de hani Beşiktaş'ın altyapısında hani iyi bir sonuçta altyapı eğitimi aldınız. Silivri'de belki pek istediğin gibi olmadı ama mesela buradaki bu attığın gol, maçtaki tempon hani çok dikkatle çekti. Hani genel maçla ilgili, Pazarspor'la ilgili, geleceğinle ilgili ne diyeceksin?
Yani biz sezon başından beri gerçekten çok çalıştık. İlk sezona çok iyi başlamadık ama sonradan bir ivme yakaladık. Gayet iyi bir ivme yakaladık. Playoff hattına girdik, oradan da hiç düşmedik. Sonraki hedefimiz hep playoff oldu. Buraya kadar geldik, ilk turu da geçtik. Şimdi final turundayız, onu düşüneceğiz. Maça da kendimi çok iyi hazırlamıştım. Sonradan gireceğimi biliyordum. Ona göre hazırladım. Gol atacağıma da inanmıştım. Allah şükür de nasip oldu. Gol attığım için de takımı turu geçirdiğim için de çok mutluyum.
Finalle ilgili ne diyeceksin? Şimdi daha önce oynadınız ve deplasmanda kazanmıştınız 3-2. Şimdi yine Somaspor finalde denk geldiniz. Ne diyeceksin finalle ilgili?
Yani Nevşehir'e nazaran daha kolay geçeceğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten biz çok inandık turu geçeceğimize, bu turu geçeceğimize. Finale de aynı şekilde bakacağız. Elimizden geleni yapacağız. Takıma, yönetime, hocalarımıza, herkese güveniyoruz. İnşallah düşündüğümüz gibi olur.
Şimdi tekrar Mithat'a döneceğim. İkinci tur oluyor aslında. Çaykur Rizespor'un oyuncusu. Tabii ki o takımda kalıcı olmak hedefi vardır illaki. Birçok Kulüp scout'u da şu maçları izledi. Çok da dikkat, hani herkesin merak ettiği oyunculardan bir tanesiydin. Çünkü hani bu çocuk kim? Çaykur Rizespor'a transfer olmuş. İlk defa izleyenler oldu. Çaykur Rizespor'daki geleceğinle ilgili ne diyeceksin?
Ya tabii ki de öncelikle şimdi tek hedefim tabii ki de orada dediğiniz gibi kalıcı olmak. Sezon sonu bir dahaki sezon başı işte Rize'ye gittiğimde elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağım. Tabii ki de orada kalıcı olup forma şansı bulmak şu anki tek hedefim.
Şeyi soracağım bir daha, son kez sorayım. Yani memleketin Adapazarı, hani Adapazarı'ndan Pazarspor nasıl oldu? O süreç nasıl gelişti? Bir anda kendini hani Adapazarı'ndan pazarda buldum mesela.
Ya benim sezon başında Gümüşhane Spor ile kampa gitmiştim Erzurum'a. Erzurum'da oynamış olduğumuz Pazarspor'la hazırlık maçından sonra Gümüşhane Spor'un da transfer yasağını açamadığından dolayı öyle bir görüşme oldu. Ben de öyle Pazarspor'a transfer oldum.
Pazarspor'un kampında röportajlarımız şimdilik sona erdi. Biz yine takımların kamplarından röportajlarımız devam edecek. Burada hem Hüseyin Eray Karataş'a hem Şahin Ali Terzi'ye hem Mithat Palu'ya teşekkür edelim. Kulüp Başkanımız Mustafa Çakır'a teşekkür edelim. Hocamıza Şevki Hoca'ya teşekkür edelim. Röportajlarımız devam edecek.